Evet, herkese yeni bir bölümden selamlar. Bildiğiniz üzere galerimizi değiştirdik. Galerimizi değiştirdikten sonraki ilk videomuz. Artık böyle bir yerdeyiz. Burası bizim için daha iyi olacak. Neden? Yaya olarak girmek isteyenler direkt buradan girecek. Arabasını içeriye sokamayacak. Biliyorsunuz önceki galeride sürekli böyle bir araba yoğunluğu yaşıyorduk içeride. Bu galeri tam bize göre oldu. Hem büyük hem de konumu da güzel. on numara beş yıldız bir yer. Şimdi ufaktan satış alış rollerine başlayacağım. Bu arada videolarda yaşanan ses problemini de çözdük. Sesleri iki kere alıyormuş O B S. Onu da çözmüş olduk. Bir tane eleman geldi. Buyur kardeşim. Aleykümselam. Bıraksaydın kapıda. Satış var derken yok şu an nakitim yok. Araba almıyorum. Sadece satıyorum. Bunu mu satıyorsun? Motoru mu satıyorsun? Bakayım bir, oğlum motor ne güzelmiş ya. Çok iyiymiş motor. Kaça satıyorsun motoru? on beş düşünüyoruz. Takas edelim. Takas eder misin? Bak şu içeride gayış gibi bir tane C iki yüz ellim var. Görüyor musun? Bak buradan sana göz kırpıyor. Diyor ki beni al. Bak bak bin sekiz yüz kilometrede. Teker ayarları falan hepsi yeni yapıldı. Yani ben yaptım. Jantının lastiğini ben taktım. Araba güzel ya. Bak sağını solunu incele. iki yüz kilometrede mi? Yok ya, ne iki yüzü? bin sekiz yüz de olması lazım. Aa, iki yüz kilometredeymiş lan. Allah Allah. Ben bunu bin sekiz yüz sanıyordum ya. Tövbeler olsun. Ben bunu bin sekiz yüz kilometrede diye aldım. iki yüz kilometrede çıktı ya. <laughs> Ben herhalde bakım, servis bakım süresini gördüm. Yanlış yere bakmışım. Yok yok, yüksekten sayamam ya. Sen bir bak, hoşuna giderse takas ederiz motorla. Motor hoşuma gitti. Enmak. Motorun piyasasını bilmiyorum ama motorlar ne, ne ediyor? Allah Allah. yirmi yirmi beş ediyor muymuş ya bunlar? He, galeriden bugün ucuz aldınız. Bugün galeri günü vardı ya. Galericiler kampanya yapmıştı, sıfır galeri. Ee ne diyorsunuz? Takas ederseniz ederiz. Çiçek gibi araba bak. Sor sor tabi. O araba biraz tuzlu ya. Bu arabaya biz yüz yetmiş milyon diyoruz. yüz yetmiş diyoruz da nakit alacaksanız yardımcı oluruz ya. Çantan da güzelmiş abla ya. Motor takasını yaparız da. E, çantanız güzelmiş diyorum, çanta. Bu arabayı isterseniz nakit veririz. Bizde esnaf dili ya. Abla diye alışkanlık ağzımızdan. Sıkıntı yok. O zaman motor motorla e, aracı takas edebiliriz. İsterseniz tabii, mantıklı gelirse size. Yani ticaret dediği gibi. Eğer kafanıza yatarsa hallederiz. Efendim kardeşim, hoş geldin. Yok, araba alamıyorum maalesef. Çünkü nakitim yok, param yok. Sadece satıyorum şu an. Eğer arabaları satarsam nakit alırız. Şu an takaslık arabam da yok. Bir tek M dört var. M dörtte de yüz yetmiş milyon diyor. Sel piyasasını hiç bilmiyorum ya kardeşim. Hiç bilmiyorum. Ve zaten takas edeceğim bir arabam da yok. Nakit, nakit de alamam. E ne dediniz takasa? Tamam olur da üstte, üstte tabii ki de bir rakam şey olacak. Üstte para alacağız yani. Öyle kafa kafaya takas olmaz yani. Ben C iki yüz elli otuz beş diyorum. Sizin motorda on beş sayarsak üstte kalan yirmi milyon kalıyor. E, öyle. Arana Oto'dan alınan arabalar biraz pahalı. Bir de iki yüz kilometrede C iki yüz yani. Hanımefendi siz de biraz şey yapın yani. Biz nerede kazanacağız ya? Ne, nerede kazanacağız biz bu parayı? İlla ki biraz Olması lazım. Ya motor sıfır da binmişsiniz yine. Onun sıfırlığı kalmamış yani. Anladım. Yani sizin teklifiniz neydi takas için? Yok ya, imkanı yok. Üste beş altı milyonla ne yaptınız? Motor on beş saysak yirmi, yirmi milyona ben bu arabayı nasıl vereyim size? Yok öyle bir ticaret olmaz da. Ama şöyle olabilir. Bende şu an bir kaç para var? dört buçuk desen, beş buçuk, altı buçuk desen yedi sekiz milyon arası bir param var. yedi sekiz milyon vereyim. Kalanı da sonra vereyim. on beş alayım motoru. Ya olsa, nakitim olsa şimdi de alırım da yok yani. Vadeli verin işte. Kalanı da olduğu zaman veririm ya. Vallahi aynen bütün para buraya gitti. Bir tane de tırım var. Tır var işte. C iki yüz elli var. M dört var. Vito var. Araba güzel kardeşim ya. İstersen sana saplayayım. Ama işte satayım. Ne dediniz? Vallahi motor alayım ya. Veririm sonra kalanı. Ben satarım zaten onu bugün. Tamam o zaman şuradan bankaya bir uğramamız lazım. A T M değil de direkt bankaya gitmemiz lazım. Benim para bankada. Tırdan gelen para var da biraz. Yok canım estağfurullah. En büyük galerist de değiliz. Ben on iki mi vereyim? Tamam on iki vereyim. Tamam on iki vereyim o zaman. Bir para çekip gelelim, bankaya gidelim gelin. Efendim golfle gitsek olur mu? Benim arabalar kilometre yapıyor da. <laughs> Anladım. Gidelim. Lan oğlum siz var ya. Siz var ya. Golf harbi güzelmiş ya. Aa golf iki kişilik ya. Tamam biz gidiyoruz o zaman, sen galeriye birileri gelirse beklesinler, geliyoruz biz. Birader üç yüz seli bir alsana. Al da biz bir çıkalım. Golf de harbiden iyiymiş ha. Eleman aşağı uçtu herhalde ya. Ne oldu o çocuğa? Golf de çok şekil ha.
Birikir yaralar, silinmez biliyorum. Seninle ilk defa.
Ben hemen şuradan bir para çekeyim geliyorum. Beyler hemen şuradan iki milyon yedi yüz çekelim. yedi milyon oldu paramız. beş milyon borcumuz olacak. beş milyon. Tamam çektim, gidebiliriz. Bir de bak yokuşa mokuşa çıkacağı zaman araba yükseltiyor. Allah'ım yarabbim. Selamünaleyküm. Parayı çektik geldik ya. Yalnız benim şu an tam yedi milyon param var. yedi milyonu size vereceğim. Bana kalan kaç para biliyor musunuz? doksan bir, doksan bir bin param kalıyor sadece. Ben bunu vereyim size. Şöyle vereyim. Yok kardeşim, ne anlaştıysak olsun ya. Ha, vergi vergisini ödeyecek param yok ya. Sıkıntı yok ya. O zaman ben size iki milyon verdim. O on milyon daha para vereceğim, doğru mu? on milyon bir ara veririm size. Olsun, ne olacak sanki ya. Şuradan bir tane araba satarım birazdan. Olur param. Eyvallah eyvallah. Hayırlı olsun. Şöyle ben şunu köşeye çekeyim. Motor da çok iyi ya. Harbiden çok iyi.
Eyvallah, ben teşekkür ettim. Sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ara uğrarsınız on milyonu veririm. Veya ben ulaşırım size. Yok yok, onu ve- vermemiz lazım. Ticaret bir kere konuşulur. Şöyle vereyim ben numarayı. Ararsınız. Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi geceler. Bu galeri var ya, mükemmel oldu ya. Şimdi burada ne güzel hem sosyal R P'mizi yaparız, hem satış rollerimizi yaparız. Şu motorla çıkıp biraz gezsem mi acaba ya? Dur biraz motorla çıkayım gezeyim. Dur şunu da kaputu kapatayım. Yamaha N MAX on numara motor ya, yemin ediyorum var ya, çok aşırı hoşuma gidiyor. Hatta bunu satmaya da bilirim ya, sürekli bineriz biz bu motora. Dur bakayım şimdi aktif biraz galeri arayayım. Aktif galerilerden bir şeyler koparabilirsek. Oğlum bizim Mercedes çok düşük kilometreymiş, benim hiç haberim yok ya. Şimdi şu galericiler sitesine doğru bir gidelim. Galericiler sitesi tarafında birkaç belki galeri aktif olabiliyor geceleri. Buğra'nın o galerinin olduğu bölge. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Bir Tofaş'ta test sürüşü falan yapabiliyoruz mu ya? Sizle birlikte.
Burada Emir'inmiş lan. Selamünaleyküm. Müsait miydiniz?
Aleykümselam.
Motoru şöyle bırak. Siz mi ilgileniyorsunuz burayla beyefendi?
İlgileniyor.
Buyurun beyefendi.
Kardeşim arabalara bir bakayım dedim de öyle. Bakabilirim değil mi?
Tabii tabii.
Bak.
Buradaki üç arabamız var şu anlık. Bir de E altmışımız var. sıfır kilometre ek olarak.
Hangi üç araba?
Garajda. Buradaki üç arabamız var şu an.
Bu üç araba mı satılık sadece?
Evet, bir de B M W E altmışımız var. Bir de üç yüz Sel var.
E altmış mı? E altmış nerede? Veya şu eski bini satıyor musunuz?
E altmış satılık eski.
Eski. Kaç para?
sıfır kilometre daha taze araba. Özel plakası mevcut.
Hayda.
Stok. Hiçbir geliştirmesi yok. E, iki yüz on diyoruz bunu. Hiç kullanmadık. Nakit için kenarda.
Anladım. Bu bana çok ağır kaçar ya. E altmış nerede?
E altmış, E altmışımız garajda sıfır kilometre. Onda hiçbir geliştirme yok.
O da mı sıfır birader ya?
Özel.
Ba- Benim şimdi bineceğim araba olmadığı için bana sıfır kilometre değil de biraz daha
O, ama ona yüz on diyoruz. Hocam size satış için diyorsanız Panamera'mız var. Daha iki yüz kilometrede.
Panamera olur.
iki yüz kilometre Panamera'mız altmış milyon.
altmış milyon.
Buradaki araba bunun plakası da var.
Takas eder misiniz?
Aldığımızda plakası böyleydi.
Üste, üste nakitiniz var mı?
Efendim?
Üste nakitiniz var mı? Takas edelim.
Ne öneriyorsunuz?
Bende bir tane M dört var. G seksen iki M dört.
M dördün üstüne ne kadar?
Allah şöyle o arabada cam filmi, özel renk plaka, sarı, sarı plakalı. Ee, bir de özel plaka var.
Tamam.
otuz dört M dört seksen iki plakası.
Ee, kilometre?
Kilometresi de bin üç yüzde mi bin iki yüzde mi öyle bir şey olması lazım.
Üstüne ne kadar vereceksiniz?
Ben mi vereceğim?
Bilmem.
Yani ben o arabaya ben o arabaya yüz yetmiş milyon istiyorum.
Üstüne ne gitti?
Yok ben size diyorum.
M dörtler, he, M dörtler o kadar oldu mu ya?
Üste paranız varsa. Aynen oldu.
İrfan.
Sonra şey çıktı bak. Alıcı çıktı.
M dörtlerin piyasası ne kadar İrfan?
Motora mı? Kardeşim motoru mu istiyorsun?
Bakayım şöyle bir hemen geliyorum.
Aynen ne ona bakmıştım ben.
Kanka motor on altı milyon.
Bak bunu çok atmışsın ha.
Sıfır daha.
Çok diyorsun ya. Piyasası o kadar değildir o motorun.
Ne diyeyim ki? Ben daha demin on dördü aldım. Galericiyim, on altı diyorum.
Sana dürüst olayım, benim cebimde on milyon param var, başka da hiçbir şeyim yok.
İmkanı yok. Ben zar dört milyon zarar ediyorum o zaman.
Sen ne kadar diyordun ona reis? Sen ne kadar diyordun ona?
Kanka ben demin bu motoru vallahi billahi demin aldım. on dört milyon aldım.
Sen çok vermişsin ama o
Hocam
Emir abi G seksen iki M dört değil mi?
motora ya sanki.
Ya geldi çocuklar satıyoruz dediler.
aynen.
Bir bak
Aldım ya.
Bak şurada kapıda hemen bisiklet var, o da benim işte.
yetmiş beş civarı falan ya.
yetmiş mi?
O yüzden motor bakıyorum ben de.
yetmiş beş diyor reis.
He, kardeşim biraz daha çık da vereyim sana.
Aynen. Ben zordayım, ne yapayım? Ce- Son on milyon param kaldı cebimde.
Reisim arka senden şimdi sen zaten
Anladım.
yetmiş yetmiş beş diyor.
pahalıya almışsın. Sen zaten pahalıya almışsın emek. Senden on beşe geri alalım.
on beşe mi?
Bu kardeşim istiyor, ona yapalım on beşe.
Tamam olur. on beşe vereyim.
Tuğhan senin kaç paran var? Üstünü ben tamamlarım.
on çıkar benden abi.
Tamam beş milyon da ben veririm.
Tamam.
Sen işlemleri gerçekleştir. Ben kalan ödemeyi yapayım.
Gel ben sana E-Devlet'ten göndereyim satış.
Hocam bir de sen M dörde yüz kırk yüz kırk dedin de M dörde yetmiş milyon falan istiyorlarmış. Bizim çocuk bir kontrol etti.
Ya yüz kırk demedim, yüz yetmiş dedim de.
Yani yüz yetmiş daha çok reis.
Yani
Tabii daha çok. Çünkü renk, özel renk plakası falan var.
Sahibi, sahibinden değil.
Kardeşim hayırlı olsun.
Tamam da yet,
Eyvallah.
onun edeceği maksimum yüz otuz yüz kırktır ya.
ne kadar verecektik üstüne?
Şu N MAX ticaretini bir yapalım, ondan sonra konuşalım onu.
O kadar fazla arttırmaz ya.
Tuğhan telefonu getir de ben telefonu getir.
Ben parayı takdim edeyim de sana
Ya da dur ben şöyle vereyim.
Oğlum zaten Panamera verip almıştık M dördü.
Sen al bunu.
Şimdi M dört verip geri Panamera alacağız.
Fazlası var eksiği yok. Oradan on beş yap ver arkadaşa.
Ne anladık ki?
Bakıyorum.
Gel gel.
Üste iyi para alırsak kâr ederiz bu arada.
Reis yani şöyle bir sahibinden baktım. M dört piyasası falan.
abi. Reis ben sana
Vallahi kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim.
Yani şey yapmak
M dördün M dördü ben yüz on milyon aldım, tamam mı? Bak açık konuşuyorum. yüz on milyon aldım. Sonra o M dörde gittim, sarı renk plaka aldım.
Reis sen
Zaten sarı renk plaka demek özel plakayla cam filmine eşit bir şey. O kadar pahalı yani. Ondan sonra gittim biz ö- özel plakayla cam filmi aldım. Yani arabada çok ekstra var, o yüzden yüksek rakam istiyorum. Bir de zaten çok pahalı aldım.
Reis ama yine yüz yetmiş çok, sen öz- yani ekstralarla
yüz kırk
Tamam, siz ne veriyorsunuz üste?
üstüne arabanın yüz milyon koymuşsun. Reis şimdi sahibinden de özel plakası var dediğin sarı plakasız normal M dörtler yetmiş seksen milyon bandında geziyor. Sen yüz yetmiş yedin bize.
Tamam. Tamam. Siz ne veriyorsunuz üste?
Biz M dörde ekstralarla yüz on verelim.
yüz on az zaten, yüz ona ben aldım. Bari üstüne on yirmi milyon daha ver de öyle vereyim.
yüz on aldı sonra yüz on aldı sonra sarı plaka mı taktı?
yüz ona aldım, sarı plaka taktım. Özel plaka yaptım. Cam filmi taktım.
Ve stage falan var mı? Yazılım mazılım.
Dolu dolu. Her şey var.
Dolu dolu.
Şey patlatma matlatma, stage beş, jant, teker ayarı, cart curt falan her şey var.
İrfan ne diyorsun? İrfan ne diyorsun? Ne diyorsun bu işe?
Kardeşim bak, bir de o arabanın şöyle bir durumu var. Sosyal medyada çok patladı o araba. Alırsanız çekersiniz galeri, reklam yaparsınız, anladın mı?
Ya bizde bir tane var, bir de kardeşimi alacağım. O yüzden şu an ticaretimde.
Bak, o araba o arabayı reklama koşturursunuz, öyle söyleyeyim size.
Çek şuraya, reklamda dursun o.
Kim kaç kilometreydi ya?
Behçet.
Ben şu N MAX'in parasını alabilir miyim?
Arkadaş verecek, bu arkadaşa verdim.
He tamam.
Siz şu ticareti bir halledin de ben araya sıkıştıracağım onu.
Şimdi beyefendi diyor ki B M W M dört satıyor.
Sen yok yok sen onun ücretini alayım da onun.
Evet tamam takip.
Araya kaçmasın o.
yüz on mi-
Biz bir toplanalım bir gelsin arkaya.
Bu beyefendi yüz on milyona B M W M dört almış. Üstüne sarı plaka yapmış, cam filmi yapmış arabaya. Stage falan her şey.
Bir de özel plaka. Bir de özel plaka, onu unutma.
Ben o üst...
Hem sarı plaka hem özel plaka hem cam filmi.
Bir dakika. İmre abi şu üstünü tamamlayacağım dedin de. Zahmet olmazsa.
Yani dur, bu şey Ares üstünde beş milyon varsa versene, ben kartı atmıştım.
Ben vereyim vereyim var bende. Arası.
yüz on ya şöyle, beyefendi yüz on almış. Üstüne hem sarı etiket plakası takmış, hem cam filmi takmış, hem özel plaka takmış.
üç var mı?
Yani bizden yüz otuz falan istiyor.
Allah Allah.
Ya iki tarafında gönlü olsun yüz yirmi de ben ya maksimum. yüz on de biner yüz yirmi.
Reisim senden uygunsa pazarlık sünnettir, yüz yirmi alalım.
yüz yirmiye nakit mi?
Eyvallah.
Nakit çekeriz, sıkıntı yok. Bankadan gider dayı.
Kardeşim o zaman şöyle yapalım. Bak o kadar para harcadım. Benim çok zararım var o arabada. yüz otuz olsun ya. on milyon da sen koy. Bak yüz yetmiş nere, yüz otuz nere?
Sana yarın sana reis. Biz de sana uğrarız, sıkıntı yok. Elbet ticaretimiz daha olur.
Allah hayırlı uğurlu etsin kardeşim. Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben bir çekip geleyim o zaman parayı.
Sen parayı çek gel, biz de arabayı alıp gelelim motorla. O arada da motorun parasını da verirseniz.
Tamamdır. Tamamdır.
Ha,
Arkadaş
Motorun parasını veriyor arkadaş.
alayım şöyle.
ben yapmadım. Ondan dolayı özür dilerim.
İki taraf için de hayırlı olsun.
Kusura bakmayın.
Adam iyi kazıklamış abi.
Hocam geri kalanı halledeceğiz biz, tamam mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bomboş.
Burada
Tamam, hayırlı olsun.
Tamam.
burada A T M var mı? A T M.
Eyvallah.
Hadi hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
A T M var mı yakında?
Sağ olasın. Beni bir motorla galeriye sallayabilecek mi? Ben M dördü alayım geleyim.
Tabii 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 tabii.
Gel.
Hadi.
Nerede?
Ben bir M dördü alayım geliyorum.
Kapıyı açabilir misin zahmet olmazsa?
Ayşe.
Ben M dördü alayım geliyorum. Soldan soldan.
N- Galerin...
Soldan. Arkadan.
Hı.
Ha, dümdüz devam.
Şurada motoru ben devredeyim istiyorsan abi, sen devam et galeriye kadar.
Olur. Olur, daha iyi olur.
Aynen öyle yapalım. Ya, anlayamıyorum ben, çok kötüyüm.
Sen ne iş yapıyorsun kardeş?
Biz boş gezip boş çalışıyoruz abi, ne yapalım. Ne geldik buralara? Uzun zamandır yoktuk.
Yok mu işin gücün?
Yok vallahi boştayım şu anda. İş arıyorum zaten. Cepler bomboş. Görüyorsun zar zor aldık motoru. Yardım olmasa hiçbir şey alamıyoruz.
Fark ettim.
İş ilanı falan varsa o konuda yardımcı olursan sevinirim vallahi. Paraya da ihtiyacım var.
Valla benim galeri boş da satışı nasıl yapacaksın o var.
Ya eskiden bir geçmişim var galericilikle alakalı da.
Yok. Be- Arabalar benim üstüme ya, satışı nasıl yapacaksın o var.
Ee, o var aynen. Ya şimdi yeni aldığım bir elemana da güvenemezsin abi.
Yani yoksa arabalarını ya araban varsa satış yapacaksan çek arabalarını benim galeride sat, sıkıntı yok.
Dediğim gibi abi sıfırım şu anda. E al işte senden aldığım bir motorum var. Başka hiçbir şeyim yok. Ama hani temizlik yaparsın falan dersen yaparım. Sıkıntı yok, bakarım yani dükkana.
Valla öyle bir şey olabilir de şu an zaten ben tek başıma anca kendi kendimi geçindiriyorum ya.
<laughs> Anladım abi. Tamam o zaman. Ben istiyorsan bir numaramı vereyim sana.
Olur ver, olursa ararım ben seni.
Yine tamam. Söylüyorum abi.
Dur ben sana direkt şeyden gönderdim.
Ha, ha.
Airdrop'tan.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Ben kaçıyorum abi. Allah'a emanet ol.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Kendine dikkat.
Sen de. Piler M dört satıldı. yüz otuz milyona. İyiydi lan arabamızda. Bu arabada biraz zarar ettik biz ya. Çok parayı almışız. İşte bilmeden alınca böyle oluyor kanka. Bir de gittik bu arabaya o kadar masraf ettik. Çok para harcadık bu arabaya. Ya şu yaptığımızı bir E altmışa falan yapmış olsaydık E altmışın değerini kat kat yükseltirdi ama M dörtte zaten pahalı almışız. Bir de gittik daha kötü oldu. Şimdi yüz otuz oradan alacağız. on dokuzda bizde var. yüz elli milyon paramız olacak.
Aldığınız araçlar bunları satmıyorsunuz.
Selamünaleyküm. Nasıl ama araba?
Allah fıstık yeşili on numara var. İçeni boyası moyası var mı?
Yani şöyle, ben arabayı aldıktan sonra komple yeşile boyattım ya. M dört yeşil olsun diye.
Yani bir tek boya var diyorsunuz.
Ha boya var, değişen değişen bir şey yok.
Tamam, büyük bir durumu yoksa sıkıntı yok.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam, işlemleri gerçekleştirdim o zaman. Parayı şöyle bıraktım çanta yere.
Dur bakayım, alayım ben o çantayı bir.
yüz on milyon nakit. Yine bir sayın.
Ee, yüz on milyon mu? yüz otuz dedik ya.
Pardon, yüz otuz mu dedik?
yüz otuz ya.
Bir dakika, tamam. yirmi milyon daha hemen.
Allah Allah.
Bir dakika bekletiyorum.
Şöyle çantanın içine atabileceğim mi?
Atayım hocam.
Eyvallah. Hadi bakalım, Allah hayırlı etsin. Üzülmedim de değil bak, şu arabanın güzelliğine bak.
Taraf için de hayırlı olsun.
Birader benim bankada para yok biliyor musun?
Beyefendi ben sizi bir yerden çıkaracağım da.
Vergisini ödeyebileceğim mi bir de?
Vergi mi? Ödeyelim hocam.
Ödediniz mi?
Ödüyor arkadaş.
Evet evet buyurun.
Ödedi herhalde.
Öyle demedim.
E-Devlet sağ olsun hızlı hızlı yapıyoruz vallahi ya.
E-Devlet hızlı ya. Bu arada araba bin üç yüz bin dört yüz kilometrede değilmiş, altı yüz kilometrede.
Ya bu galeri Bey bir şey sorabilir miyim acaba?
Oo güzel güzel.
Oo.
La Arda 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 gelsene bir beri beri gel.
Hadi hayırlı olsun.
Beri gel.
İş var bu konuda evet.
Plakaya melakaya bak ya. Allah'ım yarabbim.
Fark et.
Vallahi on numara araç.
Hakkıdır.
Rengi çok
Hakkıdır hakkıdır.
E araba var mı sizde
güzel yakışmış ya.
Böyle plakada
alabileceğim?
Beyefendi.
Bora
Taksi derken.
E, u-
kardeşim sen bir çık bak.
Ben
ucuza bir tane Honda C var istiyorsanız satabilirim size.
ucuza derken ne kadar ucuza mesela?
Gelin şuraya gelin hemen göstereyim hemen. Plakalı full artı full araba.
Nerede?
Gelin hemen göstereyim. Hemen
Geliyorum ben de geliyorum.
Dur geliyorum birazdan, dur.
gelin beyefendi.
Bence iyi aldın.
Şu
Dur geliyorum.
Çok güzel aldın hatta.
karşıda kırmızı ya. Şu kırmızı olan şu kırmızı olan.
Şş, birader bir şey diyeceğim.
Bu, bunda sarı etiket var değil mi? Buyurun. Hocam bu arada senin galiba torpidoda eşyalar var ya.
Ben de
Hocam çok karışık bir torpido.
he, onlar benim değil ya, aldım alalı oradalar. Senin olsun. Arabanın içinde gelen arabanın içinde gider ya.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, bu arada bende bir tane de C iki yüz elli var. İsterseniz onu da verebilirim.
Kaç para kaç para kaç para?
iki yüz kilometrede full artı full.
Ne dedin bu işe İrfan?
Bir.
Kapıda sıkıntı var, kapı aç.
Ne kadar? Kaç kilometre dedi?
C iki yüz elli iki yüz kilometredeymiş.
Sıkıntılı bir kapı.
Ne kadar diyorsun?
Vallahi kardeşim açık konuşayım mı? Ciddi söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben yirmi dörde aldım. Ondan sonra gittim bir de modifiyecide bir milyon iki yüz para harcadım.
Birader bir kapıyı açsana reis. Ares bir kapıyı açsana.
iki yüz elli D'yi yirmi dörde aldım.
Aynen. Ben ucuz alıyorum ya.
Evet.
Ee, ben otuz iki diyorum. Siz ne verirseniz siz de galericisiniz. Kazanacaksınız.
iki yüz elli D dediniz değil mi?
Aynen.
iki yüz elli değil, iki yüz elli C, iki yüz elli C, iki yüz elli.
C, ha pardon.
Şey C iki yüz elli, C iki yüz elli ya. iki yüz elli D nereden çıktı ya?
Tamamdır. Ben bir sahibine şöyle bir bakayım.
O yeni model olan, yeni model olan.
D zannettim ya, yirmi beş deyince şaşırdım hocam.
Yok yok. Yanlış söyledim ya. C iki yüz elli.
Kontrol sağlasın bizim arkadaş. Duruma göre
Beyefendi kaç
Size diyorum size Emir Bey.
beyefendi söylüyor.
demiştiniz son fiyat?
Valla birader o arabayı otuz iki diyorum. Sizin teklif ne? Onu söyleyin.
Cam film özel plaka yok.
Yok hiçbir şey yok. iki yüz kilometrede stage beş işte jantlar var. Teker ayarları var. Güzel yani.
Emir Bey bir gelebilir misiniz?
Abi gelsene.
Bir, bir şey diyeceğim de size, bir gelebilir misiniz?
Emir abi.
Ticaretteyiz, bir dakika.
Beyefendi araba nasıl?
İyiymiş.
Çok iyiymiş.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Revelation Sivas'tan.
Bayağı iyi.
Çok şey yapmıyoruz gibi ya.
Uygun gibi.
Çok güzel Scirocco bu arada.
Ya otuz iki alırsın, otuz sekiz
Şaka maka. Tam
Elimizde kalmasın.
satarsın.
Al- alırı yok sanki arabanın.
po- tam polis müdür arabası, bir şey değil mi sana?
Vallahi tam bilmiyorum yani.
Tam polis müdür arabası.
Bir şey diyemem.
Müdürüz ya.
Kalsın ya, biz almayalım.
Bir tık indirim yaparsan, bir otuza falan alırsan otuz.
<laughs> Bu arada araba alacaksanız benim bir galerim var, orada sizi beklerim her zaman.
Kardeşim şu an buradayım.
Çıktıktan sonra.
Şimdi nasıl geleyim?
Ha, hayır çıktıktan sonra diyorum yani.
Tamam o zaman.
Her zaman açık yani, bekleriz.
Tamam inşallah.
Şimdi şu an gerek görmedik o arabayı. Biraz daha bütçe yükseltip daha yüksek bir şeylere girişmeyi düşünüyoruz.
Evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ama yine böyle eline güzel bir şey gelip. Senin mekan nereydi?
Benim mekan şu an tabelada D S Auto yazıyor da orayı Aran Auto olarak düzelttireceğim ya.
Bu galerinin orayı mıydı?
Tepede bir tane yer var ya.
Ha
He şey diyor eski o,
Bu otu.
şeyde vay. Tamam tamam bildim.
bu O- Oğuz'un di- Oğuzhan diye bir tane çok adamın yeriydi ya orası.
Yeşilköy tarafı. Bilmiyorum vallahi.
Bildim bildim, sıkıntı yok.
Orası işte.
Müsait olduğunda bir gün bir çayımızı içelim, bir de senin arabalara bakalım.
Olur olur.
Seni nasıl düşünemiyorum bu arada?
Şu arkadaşlar da gel bakayım senin S I'ye bakalım.
Birbirimizi davet miyiz?
Hemen gidelim, hemen gidelim. Gelin hemen.
Bir dakika S I'lar ne diyor birader ya?
Benim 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 arkan arkanızdayım arkanızdayım benim.
Bilen var mı? Tamam dur biliyorum. Benim de.
S I'lar İrfan, S I'lar ne kadar ediyor?
S I'lar ne kadar ediyor?
Eserler. Hangi eserler?
Bir hemen
Şu karşıda kırmızı var ya bak, ta karşıda dükkanın önünde
Nerede?
Tamam.
duruyor.
Ben direkt galeriye götüreceğim ama sizi
Honda, Honda Civic var ya.
Ne koyacağım
beyefendi. Ben sizi direkt galeriye götüreceğim. Yani geleceklerse varsa varsa gelsin hem galerimizi görürler yani.
Bir.
Yok arkadaş fiyat konusunda yardımcı olsun.
Direkt galeriye gitmek istemiyorum ki ben. Arabaya bakacağım.
Bak Honda Civic S I var karşıda.
He tam tam sıkıntı yok. Orada satalım, orada satalım.
Bir onların fiyatını soruyor.
Sıkıntı yok. Bakın istiyorum.
Kaç para diyorsun sen ona?
Ha, Honda Civic S I şu karşıdaki.
Arabada plaka var. Full artı full eee bin beş yüz kilometre civarlarında. Kapıyı açabilir misiniz? He, buradan tutuyoruz.
Dur bakayım şöyle üstünden atlayayım mı?
Hocam burası biz, bizim taraf değil bu taraf.
Şöyle uf.
Plaka var da plakası ne acaba? Pla He, güzel.
on altı sus seksen dokuz. Bursa plaka. Ee, Bursa plaka bir tık.
Ne istiyorsun arabaya?
Bur Bursa işi bir araba. Hani istiyorsanız arabaya bir binin, arabaya bir bakın, arabada iç, içine bakın, dışına bakın. Araba tertemizdir bence.
bin altı yüz kilometrede.
Evet.
Evet.
E, modifiye olarak bütün her şeyi full, e, jantına kadar full.
Hı. Bir tek tekerleri ayarları bozuk.
O o eğirinden dolayı ya bir tık eğrini yükselttiğiniz o hallede hallolabilir yani.
Olabilir.
Modifiye de hallolabilir o.
Rakam ne istiyorsun?
Vallahi benim aklımdaki otuz beş aralarında ama hani Size otuz iki buçuk yapabilirim ben size bunu. Bedavaya alın. Ee, zaten fiyatlarında büyük ihtimalle kırk kırk beş arası gidiyor bunlar. Hani istiyorsanız o şeye yine bak.
Hiç bilmiyorum fiyatlarını ya. Hiç bilmiyorum desem fiyat.
kırka çok rahat gidebilir yani bu. kırka çok rahat gider, onu söyleyeyim. Hani en kötü otuz sekiz her türlü gider. Hani ben otuz iki buçuğa direkt size vereyim bedava yani bu.
Kaç kilometreydi?
bin beş yüz kilometre plakalı full artı arabanın modifiye olarak her şeyi full.
bin altı yüz.
Ne, ne ararsan var arabada.
Yani bir tane ilan gördüm. Daha yeni. Şimdi bakıyorum da.
Evet.
E, Honda Civic için adam demiş ki bin beş yüz kilometre. Ayın sekizinde dört on milyon demiş.
Ama o bir dörttür büyük ihtimalle.
O senin baktığın eski kasadır ya. bir dört olan.
O bir dörttür o. O bir dört.
Bir kasada.
Siz de çok yanlış fiyatlara bakıyorsunuz İrfan Bey. Ee, bir tık bir tık bir, bir tık bir, bir tık bir, bir gözlere bir baktırmak lazım sizin bir hastanede falan.
Ben <laughs> telefonla fotoğrafa kanıyorum ya. Gözlere baktırmak lazım ya. Bazı durumlarda.
Lazım lazım belli.
Vallahi birader bunun bunların fiyatları hiç bilmiyorum harbiden ya.
Bazı durumlardan dolayı.
Ama bak e, açık açık söyleyeyim.
Bak ben sana tek bir rakam teklif edeyim mi?
Hani
Fiyatını bilmeden.
evet evet.
Tut elimi. Tut bakayım elimi. Sana tek fiyat vereceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ama daha hiçbir şey demeyeceğim. Paranı vereceğim. Arabamı alacağım.
Tamamdır. İyi bir fiyat ver abi bana.
yirmi sekiz milyon.
Kaç?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekize ben alacağım.
Hmm.
otuz beşe de satacağım yani.
Ama şö- şöyle bir şey vardı, şöyle bir şey vardı.
otuz beş diyeceğim. otuz üçe satacağım.
Arabanın gelişi otuz beş de demeyin, o kadar ucuz demeyin.
otuz dörde satacağım.
Yani bilgilendirmek amaçlı diyorum da ya otuz bana geliş yani.
Ya ben u- ucuz alıp ucuz satıyorum ya. Yoksa satılmaz.
En azından hani kar etmeyeyim, zarar etmeyeyim. Hani kar etmeyeyim, zarar etmeyeyim. otuz milyona direkt el anlaşalım mı? Hani otuza ben otuza bana geldi. Vallahi billahi.
E tamam hadi otuz olsun.
otuz olsun. O zaman vergi işlemlerini hemen
Ama otuza satamazsan bu arabayı çarpılmışsın derlerse gelir seni bulurum.
tamam, aynı fiyata ben sizden alacağım.
Oğlum.
Yalnız şöyle bir durum
Bebe
Bir hafta içinde
var. Bir de bu
işin yapıyor işini.
satamazsanız.
arabaya şimdi bir de şimdi bu arabaya gidip
Arabaya bak.
Araba yan uçağı ya. Bir, asıl asıl asıl.
dört yüzer binden ön arka teker ayarı yapacağım bir de ya.
Gaza asılırsan birine
Gaz şey
O da var.
asılırım şu anda.
yapmıyoruz mu?
Arabanın jantlar kötü, değişecek altı yüz bin.
E,
Ön arka jant ayarları yapılacak dört yüzerden sekiz yüz. bir buçuk milyon zaten tekerlerine jantlarına harcayacağım bu arabanın.
tamam o zaman. Tamam o zaman.
Yine otuz ikiye gelecek.
Ben sizi kıracağım o zaman. Ben sizi kıracağıma e, kafamı kırayım diyorum. yirmi dokuza buna hayırlı olsun. Yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz?
Tamam hadi hayırlı olsun.
Tamam, hayırlı olsun. Vergileri hemen bir, bir dakika, telefonumdan hemen bir açayım telefonumu.
Vergisi.
Hmm, tele, zaten vergisi bakayım şu telefonuma bir dakika.
Arabanın da jantları falan değiştirmeyeceğim. Bir rengini değiştireceğim, öylece koyacağım.
Tamam tamam, vergiyi ödedim.
Dedim mi?
Elden mi vereyim istiyorsanız yoksa bankadan mı alacağız te- parayı?
Yo yo elden.
Tamamdır.
Aa, en sevdiğim arabalardan biri geldi. C iki yüz elli.
Satış işlemini verdim. Güle güle kullanın.
Reis kusura bakmayın ya, sizi yanlış bilgiler. Bir tık gözlerden dolayı.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Güle güle kullanın. Güle güle kullanın.
Kusura bakmayın beyefendi.
Şöyle ben takdim edeyim paranı.
Arabadan yani şöyle diyeyim, arabadan kar etmeme gibi hiçbir durumunuz yok. İnanın ki kırk deyin, kırk deyin bu arada.
Eyvallah eyvallah.
Fiyatlar olarak kırk deyin.
Eyvallah. Bakayım ya, kırk derim, kırk beş bir şeyler derim işte.
Fiyat öğretmek gibi olmamasın, fiyat öğretmek gibi
A dört satıyor mu Arda?
Estağfurullah.
olmasın ama otuz yedi yapın.
Estağfurullah.
Yani fiyat öğretmek gibi en baba düşün, otuz yediyi düşün, her türlü satacaksınız bu arabayı.
Yok, sıkıntı yok. Kardeş C iki yüz elli satlık mı ya?
Chat Bey.
Gel
Kaç para
Gel hele gel.
şu A dördü.
istiyorsun?
Sen gel.
Hakkını veririz.
Şu
C V'siz mi aldınız?
Bakayım, o üç bin kilometrede.
Aren Bey, Aren, Aren Bey. Şu C V'siz mi aldınız?
Efendim?
Ne kadar aldınız? Çok merak ediyorum.
Ben aldım, evet.
Eski arabam da dün aldım, dün sattım.
Evet. yirmi dokuz aldım. yirmi dokuz.
Hemen otuz beşi satmıştım. Ta iyi, gayet iyi.
Olabilir. Arkadaş sıkışmış paraya da verdi bize.
Ee, ama bu araba fuar birincisi. Yani. Bu internet arayıp telefonunu açın.
Olabilir.
Ee, bayağı şey araba bu. Namlı araba.
Doğrudur. Kardeşim ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, yirmi beş diyorsun ya. Vallahi billahi dün aldım bir tane. iki yüz kilometrede daha. yirmi dörde aldım. İşlem geçmişini bile gösterebilirim sana. Biraz daha uygun bir şeyler söyle alayım gideyim. yirmi vereyim yirmi. Bak bir de üç bin kilometrede. Bendeki iki yüz kilometrede. Hadi ver. yirmiye hayırlı olsun. Oğlum ne ticaret yaptım la iki dakikada. Niye böyle oldu? Bekliyorum. Niye böyle oldu ya? Çok uygun arabalar aldım sanki. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Focus yok, sıfır kilometre araba almıyorum ya. Alerjim var. sıfır kilometre olunca binemiyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyur.
Müdürümüzü kıracağımıza kafamızı kıralım diyeceğim de hani yine kırdık.
Kendinize iyi bakın.
Emir Bey, sizden bir şey rica
Buyurun.
Dur bir şunu çalıştırayım.
edeceğim ya.
Tabii tabii buyurun.
Hadi hadi.
Ne var mı?
Şu arkada bir tane de C iki yüz elli aldım da.
E, paran yok diyor otuz altıya. Paran yok diyor, fakir misin?
Kırmızı olan mı?
Onu dükkana götürecek kimse yok. Biri benimle gelse de onu dükkana götürsek.
Bak kanka konuşmayacaksın. La paran da yok senin.
Ben getireyim mi abi?
Gel.
Abi çocukları
Ben getireyim abi seninle.
Kardeşim ben Müslüman mı diyorum?
gönderelim. Tamam hallet koçum.
Ne çıkarıyorsun?
otuz altıya ver.
Hemen abi.
Gel hadi gel.
Geleyim abi.
De beni sikecek hayatta.
Şu C iki yüz elliyi al. O değil, o değil, gel. Dur ben çalıştırayım onu.
Abi.
Beni takip et, tamam mı?
Tamam.
Abi işte istediğim şey buydu ya. Böyle galeriye dolu dolu araba çekeceğim şimdi. Yine üstte betti araba ya. O arabanın bakım süresi gelmiş herhalde. O arabanın bakım süresi mi gelmiş?
Aren abi bir daha durdu ya araç. He, şu yağları filan suyu filan az abi bunun herhalde.
Tamam sen atla, bununla bırakayım geri seni.
Yo yo, ben giderim şuradan hemen. Taksi çağırırım ben şuradan.
Neyle gideceksin oğlum?
Ben bırakayım istiyorsan seni.
İyi tamam o zaman.
Arkadaşım orada ya, hemen gideceğim.
Tamam. Hadi
İstiyorsan
Hadi görüşürüz abi,
görüşürüz.
bırakayım yavaş.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Bu arabanın bakım süresi gelmiş herhalde ya. Bakayım bir. Aynen, servise kalan sıfır. beş yüz K'da oradan girdi.
Ne güzel yer ya. Hay maşallah, hay maşallah. Çok güzel yer bu arada.
Buyurun beyler.
Evet.
Normal ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mekan güzelmiş bu arada ya.
Nasılsınız?
Siz, siz yer mi değiştirdiniz bu arada?
Eyvallah.
Ben sizi normalde haberin yanında durup şey yapıyordum.
Aynen oradan taşındık ya. Buraya taşındık.
Ee, bura daha güzel ya. Daha ferah en azından. Sağ sola açık.
Aynen bura daha iyi.
Manzarası güzel buranın.
Ora biraz cezaevi gibiydi ya.
Manzarası da güzel ama buranın.
Vallahi ya.
Aynen bura daha iyi. Ora cezaevi gibiydi.
Bir ticaret için daha geldim Aren Bey. E, araba alıyor musunuz bu arada?
Dinliyorum.
Hani paranız var mı?
Nasıl bir araba mesela?
Direkt arabalarımı ben istiyorsanız sayın, sayayım. İlginiz hangisi çekerse. O- olur mu?
Ben onlar için senin galerine yarın geleyim bence. Şimdi biraz yukarıda kestireceğim. Yarım kalır ticaretimiz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nerede senin yerin?
Tamam. E, haberin direkt karşısında benim garajım var. Garajımın içinde arabalarım duruyor.
Haberin direkt karşısında.
Aynen, haberin direkt karşısında bir tane garajım var. Direkt orada duruyor arabalarım.
Tamam ben yarın bulurum seni.
Tamam tamam. İyi geceler o zaman kestireceksiniz. Büyük ihtimal uyuyakalacaksınız kestirirken gözlerini.
Eyvallah. Aynen. Aynen.
<laughs> Tamam tamam.
Muhtemel uy- uyuyakalırım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Beyler, kaçıyorum ben.
Kapıyı açın da çıkın. Bu- Burada kalmayın. Evet beyler. Bugün ne yaptık böyle abi? Yarım saat bir saat içinde var ya. M dördü sattık. Bir tane N MAX aldık sattık. Motor. Bir tane C iki yüz elli aldık. Bir tane de Honda S I aldık. Bu iki arabayı da aslında modifiyeciye sokup çıkarmam lazım benim. Bunun jantlar hiç hoşuma gitmedi. Jantlar bir de çok büyük duruyor. Bir de ayarları bozuk. Şimdi kalan yüz milyon parayla M iki, C iki yüz elli, Golf gibi arabaları buraya dolduracağız. Şimdi olan arabalarımızı söylüyorum.
Selamünaleyküm.
Bir tane Vito'muz var, iki tane C iki yüz ellimiz var, bir tane tırımız, bir tane de Honda Civic S I'miz var.